Ata Koldurak.
Uluslararası Lions'un düzenlediği ve dünyanın birçok ülkesinden çocukların katıldığı Barış Afişi yarışmasının ödül töreni gerçekleştirildi.
E, dört tane eserimiz, dört tane eserimiz bütün Akdeniz ülkelerindeki bu resimler içinde sergilenebilmeye değer görülen ve sertifikalı resim haline, U L K B'de tescil edilen resim haline geldi.
Önceki akşam Gümbet'te Flora Otel'de gerçekleştirilen törene Lions yüz on sekiz R Yönetim Çerçevesi Yönetim Yönetmeni Altan Tarhan, Bodrum Lions Kulüp üyeleriyle yarışmada dereceye giren öğrenciler ve aileleri katıldı.
Bu konuda, bu konuda hakikaten ben orada gurur duydum. Gider gitmez böyle en üstte
iki yüz altmış yedi kişinin katıldığı yarışmada birinciliği ve üçüncülüğü Bodrumlu çocuklar kazandılar. Yarışmanın birincisi Ece Kellemoğlu, üçüncüsü Elif Naz Erbatan ve özel ödüllerin sahipleri Berfin Erdoğan ve Ata Koldura ödüllerini Lions yüz on sekiz R Yönetim Çevresi Genel Yönetmeni Altan Tarhan verdi.
e, Ata kardeşimizin e, resmi sergilenmeye değer görüldü.
Tarhan ayrıca ilk sergisinden anı kalan ressam sehpasını Berfin Erdoğan'a hediye etti.
Bunu genç kardeşimize hediye etme ihtiyacı duydum.
Bodrum Lions Kulübü Başkanı Nüket Vural, Bodrum Mausoleum yedi yüz yıl Lions Kulübü Başkanı Almiya Eyibilir ve Bölge Başkanı Nergis Karatoprak'a da teşekkür belgeleri verildi.
Başlayalım efendim.
Tören sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlayan Lions yüz on sekiz R Yönetim Çevresi Genel Yönetmeni Altan Tarhan yarışmayla ilgili şu bilgileri verdi.
Ee, bizim Lions camiamızın uluslararası bazda bütün dünyada e, belli yaş gruplarında on, on iki, on üç yaş gruplarında çocuklarımızla barış afişi yarışması. Bütün dünyada bu yaştaki çocuklar bu yarışmaya girer. Ve de ondan sonra ülkeler bazında seçimler yapılır ve dünya birincisi seçilir. Bu çocuklara e, her sene ayrı konular verilir. Bu sene barış kardeşlikti. Geçen sene başka bir sağlıktı. Ondan evvel çevreydi. Her sene değişik konularla çocuklarımızı beynindekilerini ve ruhlarını kaleme dökmek. Bütün amacımız bu. Bu genel Uluslararası Lions Kulüpleri Birliği'nin bir amacı. Çocuklar bazında. Çünkü uluslararasının dört ana hedefi var. Dört ana hedeften bir tanesi de çocuk. Çocuk dünya üzerinde bizim en çok kıymet verdiğimiz unsurumuz. Şimdi Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de her sene düzenleniyor bu. Türkiye'de altı tane yönetim çevresi var. Bir yönetim çevresi bizimki Balıkesir'den Edremit şeye kadar, Alanya'ya kadar. Bu yönetim çevresinde katılan talebelerimizden iki yüz altmış yedi tane eser aldık. Katılım bayağı iyiydi. Bu iki yüz altmış yedi eserden birinciden tutun sergilenmeye değere kadar otuz yedi tane e, eser Kararlaştırdık. Bu eserler içinde de ne kadar güzel, ne kadar mutlu. Benim de bir ayağım Bodrum'dadır. Ee, bura toprak değil mi bölge başkanı? Ee, bu e, yarımada bu kadar şeyde, e, resimde ipi göğüsledi. Birinci ve üçüncü buradan. E, jüri özeli, genel yönetmen özel ödülü buradan. Bir de sergilenmeye değer ödül buradan. Takriben altı tane eser en önlerde eser. Onun için e, bunun devamını diliyoruz. Bu yarımada, bu yarımada buna çok özen gösteriyor. Ama çocuklarımız, ama talebelerimiz, ama eski e, tecrübeli Lion kardeşlerimiz. Bu arada tabii Nergis kardeşimizin de emeğini bir tarafa koymamak lazım, yadsımamak lazım. Ciddi emek sarf etti. Ee, biliyorum ama hatırlattı. Kendisi eserleri bizzat nazik nazik toparlayıp İzmir'e kadar getirdi. Ee, ana, ana şekli, ana prensipleri bu.